Herkese mutfağımdan merhaba arkadaşlar. Bir duygu klasiği olan zeytinyağlı yaprak sarması tarifiyle geldim. Birçok evde olduğu gibi sıkça yapılıyor ve zevkle tüketilen bir tarif. Bizim evde de öyle. Dilerseniz kısaca hemen yapım aşamasına geçelim. Salamura yapraklarım vardı. Bunları her yıl tanıdığım bir arkadaşımdan getirtiyorum. Bunları geceden suya koyuyorum arkadaşlar. Çok acil değilse böyle gördüğünüz gibi göz kararı olarak koydum. Dilerseniz hızlıca hemen yapraklarım tuzlarından arınsın istiyorsanız sıcak suya bir iki kez değiştirmeyle bir saat içinde kullanılabilir hale geliyor. Ben bu sefer yapraklarımı akşamdan normal oda sıcaklığında bir suya koydum. iki üç kez de ara ara değiştirdim ve şu an tuzlarından arınmış bir vaziyette süzülmeyi bekliyorlar. İç harcımdan bahsetmek gerekirse büyük bir büyük boy soğanım vardı, ince kesim. Yemekler için kullanılan zeytinyağını da biraz kavurdum, tuz ilavesi yaptım. Ardından aynı oranlarda kırık bulgur ve pirincimi yıkamıştım, onları ilave ettim. İç harcımız kullandığımız yapraklara göre değişecektir. Ben bu sefer bir buçuk bardak kadar ikisini de aynı oranda kullandım ve biraz kavurdum. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. Biraz da öyle kavurmaya devam ettim. Baharat ilavelerimi yaptım ve aygazımı kapadım. En son kapadıktan sonra dereotumu ilave ettim arkadaşlar. Çok çevirmedim. Dereotunu da şöyle çok sinirsin istemiyorum çünkü tencerede pişeceği için orada da yumuşayacaklar. Dereotu da çok yakıştırıyorum. Dilerseniz kuş üzümü ve fıstık da kullanabilirsiniz. Biz genellikle böyle bir iç harcı olarak seviyoruz. Pişirme aşamasında üstüne bol bol böyle bir limon ilavesi yapacağım ve ekşi olacak. O aşamaları da göstereceğim. Şu an yapraklarım hemen süzülecek ve sarma işlemine geçeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen o işleme geçelim. Tezgahıma yapraklarımı aldım. İçine de iç malzememi ekledim. Fazla koymayalım iç malzememizi arkadaşlar. Çünkü pirinçlerimiz de şişecek ve yapraklarımız pişerken yırtılmasın. Buna da özen gösterelim. Şöyle göstermek istiyorum. Yapraklarımın hemen saplarını da almıştım. Şimdi sarma işlemini göstereyim. Evet, şimdi kızım da bana yardım edecek. Şu iki kenarlarından yapıştırıp çok bol olmayacak şekilde şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna geçelim. İki kenarlarından büzüp, yapraklarım da çok inceydi. Bu yüzden de çok rahat sarılıyor. Hemen şimdi buna geçelim. İki kenarından büzüp, bakın şöyle gösteriyorum. Çok bol bırakmadan kenarlarını alıp bir tane daha gösterelim.
Evet, ben devam edeceğim. İlk sardıklarımı hemen tencereme almak istedim. Devam ediyorum sarmaya. Bu ek yerleri alta gelecek şekilde böyle tencereme koyuyorum arkadaşlar. Dip dibe koyalım. Çok boşluk bırakmayalım. Şöyle göstermek istedim. Yavaş yavaş sarıyorum. Bakın alt kısmı tenceremde de alta gelecek. Bunu da göstermek istedim. Çünkü pişerken açılma olmayacak böyle şekilde. İlk kat tamam. Bu şekilde dizmek istedim. Boyutlarına göre ayarlayabilirsiniz. Devam ediyorum. İkinci katımı da sardım arkadaşlar. Şimdi hemen tuz ve zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Şimdi bol limonlu sevdiğimizi ve ekşi sevdiğimizi söylemiştim. Hazırladığım böyle yuvarlak ve ince kestiğim limonlarımı dizeceğim üzerlerine. Hemen cam tabağımı da kapatıyorum. Pişerken çok rahatlık oluyor. Açılma yapmasın. Güzel böyle bu şekilde düzgün pişsin diye. Şimdi hemen göz kararı oda sıcaklığında suyumu da ilave edeceğim. Yapraklarım inceydi. Çok su alacağını düşünmüyorum ama pişerken de ara ara kontrol edeceğim. Tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş sarmalarımı pişmeye bırakıyorum. Zeytinyağlı yaprak sarmam pişti. Şimdi onu biraz böyle dinlendireceğim. Güzel bir demlensin arkadaşlar. Suyunu güzelce bir çekti. Geri kalan sarmam için yapraklarım ve artan o iç harcımı da difriz için böyle sardım. Paketleyeceğim şimdi onları böyle koyup difrizime kaldıracağım. Çok az da iç harcım bitti ama şu kadar da bir yaprağım kaldı. Paketleyip difrizime koyacağım. Bunu böyle de değerlendiriyorum. İç harcım da artsa, yapraklarım da artsa böyle paketliyorum, difrizime atıyorum. Gerektiğinde hemen biraz onları dışarı çıkartıp oda sıcaklığına kadar gelip direkt sarıyorum ya da diğerlerine ekliyorum. Aynı işlemi yaptım sarmalar için de geçerli. Dizerken oda sıcaklığına kadar biraz gelmesini bekliyorum. Rahat diziliyor böylelikle.
Dilerseniz beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Sayfamın adı Ayduygu Uzun. Orada da yaptığım günlük yemekleri ve yemek önerilerimi sizinle paylaşıyorum. Buradan da hatırlatmak istiyorum. Pişirdiğim ve dinlendirdiğim sarmalarımı hemen sunum tabağıma aldım ve masama götürüyorum. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.